Saat on iki gün ortasındayız. Ben Sema Ertekin, Tarladan Sofraya programına hoş geldiniz. Bugün yine soframıza gelen her ürünün arkasındaki emeği, tarladaki üreticiden ihracatçıya uzanan o uzun yolculuğu ve sektörün nabzını hep birlikte tutacağız. iki bin yirmi altıya girerken tarım ve gıda tarafı küresel enflasyonun, lojistik maliyetlerin, iklim etkilerinin ve jeopolitik risklerin en yoğun hissedildiği alanlardan biri olmaya devam ediyor. Dünya gıda fiyatları yılın üçüncü çeyreğinde bir miktar gerilese de taze meyve sebze tarafında ihracat pazarlarındaki rekabet de artıyor. Özellikle Rusya ve Avrupa Birliği'ne yapılan yaş meyve sebze ihracatında talep oynaklığı sürerken kur hareketleri ve küresel navlun maliyetleri üreticiyle ihracatçının stratejilerini yeniden şekillendiriyor. Türkiye iki bin yirmi beş döneminde üç milyar doların üzerinde yaş meyve sebze ihracatıyla güçlü bir performans ortaya koydu. En çok ihracat yapılan kalemlerde mandalina, domates, kiraz ve üzüm ilk sıralardaki yerini koruyor. Üretim maliyetlerindeki artışa rağmen Türk ürünlerinin kalite ve lojistik avantajı da uluslararası rekabette bizi öne çıkaran başlıklar arasında. Ayrıca raf zincirleri ve tüketici tarafında izlenebilirlik, sürdürülebilir üretim ve karbon ayak izi gibi kriterler artık çok daha belirleyici. İşte bu tabloyu, sektörün bugünkü fotoğrafını ve önümüzdeki ihracat sezonuna yönelik beklentileri konuşmak için değerli bir konuğum var. T İ M Yönetim Kurulu üyesi ve İstanbul Yaş Sebze Meyve İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Melisa Tokgöz bizimle, Tokgöz Mutlu bizimle. Hoş geldiniz yayına.
İyi yayınlar diliyorum. Ee, günaydınlar diyelim veya tünaydınlar. Ee, çok teşekkür ederim.
Evet, e, teş- biz teşekkür ederiz. İyi ki buradasınız. Hemen son dönemde Türkiye'nin e, yaş meyve sebze ihracatında yıllık bazda nasıl bir seyir var? E, onu özetlemenizi isterim.
Ee, biliyorsunuz ki bu sene, yani iki bin yirmi beşin başından itibaren maalesef ki biz sektör iki tane don yaşadı. Biri Akdeniz bölgesini e, etkileyen Şubat ayındaki don, diğeri ise e, Nisan ayında neredeyse tüm Türkiye'yi etkileyen bir don yaşadık. Özellikle ağaç e, meyvelerinde e, maalesef ki inanılmaz büyük zarara uğradık. Yani e, bu yaz en çok e, sizlerin de gündem konusu olan kirazın tanesinin e, üç yüz lira dört yüz lira olmasıydı. Ama e, bu senenin özelinde kiraz, kayısı, e, elma e, başta olmak üzere neredeyse yüzde seksen e, rekolte kaybımız var. Tamamıyla e, Nisan ayında, Nisan ortasında yaşadığımız dondan kaynaklı olarak. E, tabii otomatik olarak da bunlar e, ihracat ayağına da maalesef ki çok fazla yansıyor.
Ee, hemen
Diğer bir deyişle de ihracatta düşüşü yakalamış oluyoruz maalesef ki.
e, küresel iklim değişikliğinin e, tarımda hissettiğimiz e, detayları neler? Nasıl anlatırsınız, nasıl yorumlarsınız?
Tabii e, bundan sonraki süreçte bizi neyi bekliyor açıkçası göremiyoruz. Yani şöyle göremiyoruz. E, işte var senesi yok senesi vardır tarımda. E, toprak veya bitki veya ağaç her sene aynı performansta ürün veremez. Nasıl e, ben hep tarımı e, veya doğa anayı e, kadına benzetirim. Kadının da her sene doğum yapması oranı ne kadar azsa e, doğa içinde o da bir canlı, onun için de aynı. Ama bizim yok senesinden sonra var senesi diye adlandırdığımız senede iyi bir mahsul beklerken işte bu beklemediğimiz iklimsel nedenlerden dolayı ki bugün bunu bu sene bunun sonuna kadar yaşadık donu. E, maalesef ki mahsulü ve buna e, paralel olarak da e, ürün tedariğini inanılmaz büyük etkiledi. Bundan sonraki seneleri görebiliyor muyuz? Önümüzü görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Mesela şu anda Avrupa'da inanılmaz bir soğuk var, yağış var, hatta kar var. Ama Türkiye hala çok yumuşak bir iklimde. Bu ne demek? Bu bizim suyla ilgili sıkıntı yaşamamızı öngörüyor. Neredeyse aralığa geldik. Bundan sonrası bizim için önemli. Meteoroloji en yakın e, takip ettiğimiz gündem maddelerinden biri haline geldi ama hiçbir şeyi göremiyoruz maalesef ki. E, iklim değişikliği bu sene, yani şu ana kadar bize söyledikleri dünyanın artı bir buçuk derece ısınmış olması. Bundan sonra bu nereye gidecek? İklimsel olarak e, tarımsal üretimi nasıl etkileyecek? Bunları görmek lazım. Tabii baktığınızda burada e, iklim değişikliği sadece ve sadece e, insanın tüketimini etkilemiyor. Baktığınızda işte buna eşdeğer olarak da işte soya, e, buğday, e, saman, bunların hepsi aynı zamanda hayvansal üretiminde, hayvan içinde gerekli olan e, besin değerleri. Biz maalesef ki e, hayvan içinde gerekli olan yemi elde edebileceğimiz bitkilerin yetiştirilmesinde de sıkıntı yaşayabiliriz. Baktığınızda iklim değişikliği sadece yaş meyve sebze değil, tüm dünyanın ve insanlığın tüketimini e, ve yaşam kalitesini çok fazla etkileyecekmiş gibi gözüküyor. Bunların başında da hiç konuşmadığımız başka bir konu var ki su. Ee, sizlerin de gündem maddesi olduğu gibi işte Konya'da oluşan obruklar e, hem artan sayısı hem genişlemesi hem derinle, e, derinleşmesi bizlere inanılmaz büyük e, sinyaller veriyor. E, bundan sonrası için ne yapılmalı? Bundan sonrası için e, çok iyi planlama yapılmalı. Bu planlamayı yapabiliyor muyuz? Yapmamız çok zor çünkü ben bugün bir meyve ağacı eksem e, aşağı yukarı beş sene sonra verimli olmaya başladığını düşünsek e, benim ektiğim Ağaca ektiğim bahçe veya e, alanın beş sene sonra hangi iklim koşullarıyla karşı karşıya olacağını şu andan tahmin etmem neredeyse çok zor. Çünkü bugünkü donelerle beş seneki doneler birbirini tutmayabilir, muhtemelen de tutmayacak. O yüzden e, gıdamızı çok iyi korumalı, israfı minimize etmeliyiz'e bağlıyım ben.
E, aynı zamanda tarımda verimlilik de çok önemli ve en başa da dönmek lazım. E, toprak sağlığını koruyan üretim modellerinde e, devam etmek çok kıymetli e, sürdürülebilirlik açısından. E, ne dersiniz? E, tarımda verimlilik nasıl arttırılabilir?
Kesinlikle öyle. Tarımda verimlilik tabii bizdeki en büyük problemlerimizden bir tanesi de bizim çok küçük alanlarda tarım yapıyor olmamız. Yani büyük ölçekte çiftçiliği hala çiftçiliğe geçememiş olmamız, hala çok küçük bahçelerde tarım yapıyor olmamız. Ee, bakanlığımızın ve devletimizin e, arazi bütünleştirmeyle ilgili çalışmaları var ama tamamıyla sonuçlanmış değil. Ne kadar büyük arazilerde tarım yapıp çiftçilik yapabilirsek, işte sizin de şu anda ekranda gösterdiğiniz seralar esasında çok önemli bir e, sürdürülebilirliği destekleyecek bir konu ama tabii e, tek senelik ürünlerin biz serada yetişimini yapabiliyoruz ama meyvenin çoğunluğu ağaçta yetiştiği için orada e, bizim açık alan e, şeye de e, tarıma da devam etmemiz lazım. Burada sözleşmeli tarım çok çok önemli. Sözleşmeli tarım yaptığımız zaman tek senelik ürünlerde kullanılan bitki, e, kullanılan e, fideden tutun, tohumdan tutun, ilaca, gübreye ve zamanlamasının çok takip edildiği bir sistem var. E, geçen hafta Sayın Bakanımız İbrahim Yumaklı'nın e, açıkladığı reçete sistemi çok çok önemli. E, en, bu şekilde biz hangi ürünlerin kullandığını, kullanıldığını çok daha iyi kay-, kayda alabileceğiz. Tabii ki de şunu da çok iyi anlamamız lazım. İklim değişikliğiyle beraber yeni yeni e, haşerat, haşereler ortaya çıkıyor. Bunlarla savaşmamız için de, yani köylünün de bununla savaşması için e, ilaca başvurması çok çok normal. Çünkü onun da bütün bir sene gözü gibi baktığı e, bahçesindeki e, en büyük gelir kaynağını e, hiç bilmediği bir haşereyle uğraşarak, böcekle uğraşarak e, yok olmasını istemiyor. Bu da çok anlaşılır bir şey. İşte biliyorsunuz ki şu anda tüm dünyanın da e, büyük bir e, çabayla savaş verdiği, ki biz de veriyoruz şu anda, e, kahverengi kokarca var. E, nasıl yok edileceği konusunda hala çalışmalar yapılıyor. E, biz arı yetiştiriyoruz. Bakanlık da buna destek veriyor ve arıyı e, doğaya salıyoruz ki böceği yesinler, ama onların popülasyonu çok hızlı artıyor. İşte Köylünün de e, kendi bahçesindeki mahsulü bundan koruması için de maalesef ki bilmediği ilaçları da kullanarak ürününü korumaya çalışıyor. Hmm, Bu da sürdürülebilirliği ve bunun haricinde de güvenli e, ve güvenilir gıdanın üretiminde sıkıntı yaratıyor. Bu nedenle reçete çok çok önemli. Sulamayı çok dikkatli yapmamız lazım ve e, doğru e, ürünü doğru yere ekmemiz e, garanti alt, e, ilerideki tarımsal üretimi garanti altına alacaktır. Tabii bunun yanında çok konuştuğumuz başka bir şey vardı. Var ki o da dijitalleşme. Dijitalleşmedeki en önemli noktalardan bir tanesi de esasında işte bu e, don gibi e, beklenmedik doğa olaylarında en azından dijitalleşmeyle beraber ve makina, makinizasyonla beraber gelen alternatiflerle olabildiği kadar ürünü korumaya devam edebilmek. Diğer taraftan sera üretimi de çok çok önemli. Örtü altı üretimi diyoruz. Şu anda siz de gösteriyorsunuz. Tabii buradaki en büyük handikaplardan bir tanesi maliyetin çok yüksek olması. İşte bu arada, burada arada kalıyoruz. Ee, Sera üretimi daha sürdürülebilir bir üretim, daha kontrollü bir üretim açığa, açık alandaki ekime göre. Ama işte burada maliyet artıyor. O zaman da tüketici e, yüksek maliyette meyve sebze yiyor ve bu da bir enflasyonmuş gibi algılanıyor. E, ama şunu söyleyebilirim özetle, tarımsal üretim e, iklim kriziyle beraber e, gittikçe zorlaşıyor. E, tüketicinin de e, esasında üreticinin tarladan sofrada, sofraya ayağın e, sofrayadaki tüm zincirlerde ne kadar çok uğraşıldığını e, görmesi e, ve biraz daha e, üretici ayağını desteklemesi gerekiyor. Çok hassas bir denge ama e, bu dengede de, de her iki paydaşın, daha doğrusu bütün paydaşların işbirliği içinde yürümesi çok çok önemli ve tekrardan altını çiziyorum. Bizdeki en büyük problemlerden bir tanesi, tabii biz çok verimli topraklarda yaşıyoruz yüzyıllardır. Asla tane olarak konuşmadığımız, kilolarla alışveriş yaptığımız meyve ve sebzede maalesef ki iklim kriziyle beraber e, israfı minimize edip e, tüketimi dengeli hale getirmemiz lazım ki tarımda sürdürülebilirliği devam ettirebilelim.
İhracat tarafına gelelim istiyorum. Çünkü Türkiye Ekim'de yaklaşık üç yüz otuz beş milyon dolarlık bir ihracat gerçekleştirdi. Yaş sebze ve meyvede. En güçlü olduğumuz pazarlar hangileri?
Bizim hala en güçlü pazarımız Avrupa Birliği. Ee, burada birkaç nedeni var. Bir, e, tabii ki de uzak ülkelere yaş meyve sebzede lojistik çok büyük bir sıkıntı. E, navlun fiyatlarımızı tutturamıyoruz. Çünkü bunları gemiye koyup göndermeniz çok çok daha zor.
E, frigorifik gitmesi lazım veya uçak kargo ile gitmesi lazım ki maliyetler gittikçe arttı. Zaten pandemiden sonra da dünya genellikle e, her e, ürünü tüketmekten daha çok bana yakın olan ve güvenli tedarik edebileceğim ürüne yönlenmeyi tercih ediyor. Avrupa Birliği bizim için çok çok e, önemli bir pazar ve bu pazarda da büyümemiz gerektiği aşikar. Avrupa Birliği de üyeleri de esasında baktığınızda e, bunun çok farkında. E, Çünkü hem kendileri de iklim krizinden etkilendi. Biliyorsunuz ki geçen sene işte onların da meyve bahçesi olarak addedebileceğimiz İspanya'da yaşanan yangınlar, İspanya ve İtalya'daki kuraklıklar e, esasında e, Türkiye'nin onlar için bir rakip değil, e, zor zamanlarda onlara destek olacak bir partner olduğunu çok net gösterdi. E, tabii ki de Avrupa'ya ihracatın bizim için çok büyük avantajları var. E, bir kere ekonomik olarak etrafımızdaki diğer e, ülkelere göre ekonomik olarak daha kuvvetli olduğu için her zaman ürünün e, hak ettiği parayı ödeyebilir. E, bunun haricinde tüket, e, tüketicilerin tüketim alışkanlıklarıyla bizim tüketim alışkanlıklarımız birbirine çok benzediği için e, tüketim orada gittikçe artar. Ama tabii ki de onların da kendi e, tüketicisini, kendi halkını daha kolay e, veya daha e, ucuza doyurabilmek için kendi yarattığı arkada e, bizlere alternatif bahçeleri var diyelim. İşte Polonya örneği, özellikle e, elmada, ağaçlı bitkilerde. Daha sonra e, e, Romanya'da e, tek senelik e, ürün ekimi sebze ve meyvede, özellikle bu orman meyveleri veya işte tek senelik e, sebzelerde ve tabii ki de e, sizlerin de medyadan e, çok duyduğu, bizlerin çok dile getirdiği bir Mısır ve akabinde de Kuzey Afrika gerçeği var. E, onlardan en büyük avantajımız e, bizim daha yüksek teknolojiye sahip olma, e, olmamız ve tarım konusunda da e, çok güçlü bir e, altyapıya ve bilgiye sahip olmamız. Ama maalesef ki işte siz de biliyorsunuz ki kendileri bize rakip e, oluşturdular ve bugünkü artan maliyetler, e, iklimsel e, riskler, e, ürün azlığı e, bizi rekabetin dışına atıyor şu anda.
Şimdi Rusya-Ukrayna hattındaki belirsizlik, o Orta Doğu'daki gerilim ve Avrupa'daki yavaşlamayı da e, düşünürsek bu gelişmeler, bu jeopolitik gelişmeler sektörü nasıl etkiliyor?
Ee, Rusya pazarı ile ilgili tabii ki de Rusya bizim için senelerce çok önemli bir pazardı ama oradaki alım gücü düştü. Bunun haricinde Rusya ile yapılan ticarette ödeme koşulları vesaire ile ilgili sıkıntılar yaşanabileceği için ve işte bir de takip sistemi olduğu için Rusya pazarı bizim için biraz geri geldi. Bu arada tabii şunun da altını çizmek lazım.
Rusya da artık yavaş yavaş bize rakip olarak ortaya çıkıyor. Maalesef ki örnek veriyorum, domateste biz Rusya senelerce, Rusya bizim için çok iyi bir domates pazarı iken e, Rusya'da da artık seralar kuruldu ve e, domates alımlarında düşüş görüyoruz. Tabii baktığınızda Suriye, Irak bizler için önemli e, birer pazardı. Oradaki jeopolitik e, krizler e, oradaki ihracatı da bizim tarafımızda minimize etmiş vaziyette maalesef ki.
Şunu da sormak istiyorum hemen. E, soğuk zincir ve lojistik e, ihracatta bu sektörde e, çok kritik, çok önemli detaylar. Türkiye e, dünyayla kıyasladığınızda e, burada nerede?
Soğuk zinciri biz sadece şey olarak düşünmeyelim, ihracata ait olan e, bir e, gereklilik gibi düşünmeyelim. Tarladan sofraya da bizim mutlaka ve mutlaka soğuk zincirle bir araya gelmemiz gerekiyor. Çünkü burada e, kaybımız çok fazla. Yani biz hala tam olarak sofra, e, tarladan sofraya, hatta sofradan sonrası, yani yemeği pişirdim veya meyveyi koydum, e, üç gün yenmedi sonra çöpe attım. Bu da göz önünde olur, göz önünde bulundurursak tarladan sofraya kısmındaki israf ve kaybı bilmiyoruz. Bunu niye altını çiziyorsun Melisa derseniz, sonuç olarak bu da bizlerin maliyetini etkileyen, e, tarımda sürdürülebilirliği etkileyen bir konu. O yüzden de bu sadece üretici, köylü, çiftçi, sanayici, e, ihracatçı için değil, her bir bireyin dikkat etmesi gerektiği bir konu olduğu için sürekli art, altını çiziyorum. Bizim israfı minimize etmemiz lazım. Tarladan sofrayadaki minimize edebileceğimiz yollardan biri de soğuk zincirin daha efektif kullanılması gerektiği aşikar. Lojistik e, konusuna geldiğiniz zaman tabii lojistik e, gittikçe e, önem kazanıyor ve yani lojistik maliyetleri de bizim maliyetlerimizi özellikle ihracatta etkileyen konulardan bir tanesi. Siz de biliyorsunuz ki şu andaki T L'nin olduğu yerden dolayı biz maalesef ki birçok noktada rekabetçi olamıyoruz. E, tabii bunun içine e, lojistik maliyetini de ekleyince rekabetçiliğimiz daha da düşüyor ama lojistik bu işin olmazsa olmazı. E, belki e, destinasyonlar bazında, hedef ülkeler bazında e, lojistik desteklerinin tekrar gündeme gelmesi özellikle yaş meyve sebze ihracatçılarının e, ihracat açısından e, desteği olacaktır. Bundan önceki süreçte biz hep bu gibi konularda Dünya Ticaret Örgütü'ne yanlış bir harekette bulunmak istemediğimizi dile getiriyoruz.
Çünkü sonuç olarak tüm dünyada ülkeler arası herkesin uyması gerektiği kurallar var. Ama Trump yönetimiyle beraber siz de biliyorsunuz ki Dünya Ticaret Örgütü'nün pek bir anlamı kalmadı. Onu da yok etti Trump. O yüzden de eğer bir lojistik desteği, hedef ülkelere lojistik desteği olursa, çünkü bizim her zaman şu algıyı yarattığımızı düşünüyoruz. Türk ürünü, bu ister meyve olsun, ister sebze olsun, ister makarnası olsun, ister salçası olsun, ister balığı olsun ki biz bütün bu saydığım ürün gruplarında ve çok çok daha fazlasında kuru meyvede esasında dünyada bilinen, algılanan, e, tanınan ve güvenli tedarikçi, güvenli e, ürün algısı yarattığımız e, ürünler olduğu için e, müşterinin devamlılığını sağlamak, e, oluşturduğumuz Türk e, kaliteli Türk e, gıdasını geri e, o pazardan çıkmasını engellemek için lojistik desteklerinin belki bu süreçte e, ihracat açısından önemli bir can suyu olacağını düşünüyoruz.
Peki e, Avrupa Birliği'nin yeşil mutabakat ve sürdürülebilirlik e, kriterleri sektör için e, ne ifade ediyor?
Yeşil mutabakat, e, sürdürülebilirlik esasında Avrupa Birliği'nden de önce bizim kendi e, konumuz haline gelmesi gerekiyor. Ama siz de biliyorsunuz ki biz sonuç olarak Avrupa Birliği ile e, Gümrük Birliği'nin ortağıyız e, ve ihracatçı ayağında da biz e, Avrupa Birliği'nin talep ettiği ve takip ettiği bütün konuları bizler de uyguluyoruz. Bakanlığımız da hem Tarım Bakanlığımız hem Ticaret Bakanlığımız da bu konularda bizlere destek oluyor. Ama bu sadece ihracatçının yönlendirebileceği bir durum değil. Türkiye'de yaklaşık elli beş milyon ton meyve ve sebze ürettiğimizi biliyoruz. Hatta işte bu rakam giderek artıyor ama bu sene don bize biraz zarar verdi diyelim. Ama bunun sadece beş milyon tonunu ihraç ediyoruz. elli beşin üzerinden beşi yönet, beşin üzerinden elli beşi yönetmek çok zor. Ama bizim bu Avrupa Birliği kararları veya yönetmeliklerinden öte her bir bireyin geleceğini korumak için aynı fiyatlarla gelecekte de meyve, sebze veya gıda tüketmek için mutlaka ve mutlaka sürdürülebilirlik konusunda her bir bireyin bilgili olması gerekiyor. Ama biz ihracatçı ayağında en büyük pazarımızda A B olduğunu düşünürseniz bütün konuları takip ediyoruz. E, hala onların da kendi içinde çözümleyemediği konuları var. E, işte ormansızlaşmaydı, yeşil mutabakattı, karbon ayak iziydi. E, onlar bize e, bunlara uymanız gerekiyor dediği sürece biz onlarla e, her türlü Desteği e, alarak e, onların istediği şekilde ve koşullarda mal vermeye çalışıyoruz. Ama şunun da altını çizeyim, özellikle İhracatçılar Birlikleri e, her Avrupa Birliği e, bünyesindeki e, bizlerle eşdeğer olan S T A'lar, e, S T K'larla e, işbirliği yaparak olabildiği kadarıyla e, proaktif davranmaya çalışıyor. E, umarım çok fazla e, sıkıntı yaşamadan bu her sene yeni, yeni gündeme aldıkları koşulları da yerine getirerek Avrupa Birliği'ndeki ihracatımızı arttırmaya devam ederiz diye ümit ediyorum.
Peki tarla, hal ve ihracat zincirinde en çok kayıp hangi aşamada yaşanıyor ve o kaybın giderilmesi için e, yapılan, düşünülen, planlanan e, çalışmalar var mı?
Bize göre, yani bunu tamamıyla ölçemiyoruz, maalesef ki ölçemiyoruz. Hala burada eksikliklerimiz var. Bunu İhracatçılar Birliği olarak da e, kontrol etmemiz mümkün değil. Bakanlığımız biliyorsunuz ki e, sayım yapmaya başladı. E, hani böyle bir done elimizde olursa en azından e, daha e, bilgiye sahip olacağız ama bize göre yani e, bu işin içinde olanların e, yorumu e, esasında kaybımızın en büyük noktası e, lojistikte oluyor. E, yani nakliye süresinde oluyor. Yani tarladan hale, halden pazara veya halden markete gidişlerdeki kaybımızı kaybımız çok fazla. Bunları ölçemiyoruz. Yani işte sistemin çok şeffaf olup bireylerin bu konuyu çok içselleştirip doğru bilgileri bir noktada toplamamız gerekiyor. Ama tabii ki de dönem dönem e, özellikle sözleşmeli tarım yapılmayan ürünlerde, açığa ekilen ürünlerde arz ve talep dengesi birbirini tutmadığı zaman e, tarlada da bıraktığımız mahsul çok fazla oluyor. İşte her şeyin bu saatten sonra e, bir hesabın içinde ve bir kontrol mekanizmasının içinde yapılması aşikar. E, Tarım Bakanlığımız bunlarla ilgili e, çok fazla girişimde bulunuyor, çalışıyor. E, bize düşen de sistemin paydaşı olup doğru veriyi kendilerine aktarmak. E, tam olarak maalesef ki kaybın nerede olduğunu e, yakalayamıyoruz ama bizim genel konuşmamız da şu: kayıp her neredeyse her bir bireyin e, bunu minimize etmesi için var gücüyle çalışması gerektiğini düşünüyoruz.
Yayına katkılarınız için teşekkürler. Ee, ne, ne güzel, e, bilgi dolu, e, çok da keyifli bir anlatımınız vardı.
Ben teşekkür ederim.
E, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sizden de ricam e, lütfen yayınlarınızda e, tarımın, e, gıdanın ne kadar önemli olduğunu, insanın geleceğinin buna bağlı olduğunu ve mutlaka ve mutlaka koruması gerektiğini olabildiği kadar altını çizmeniz.
Evet.
Çünkü geldiğimiz noktada ne çiftçi ne köylü e, ne bizlerin e, ne de devletin yaptığı yeterli değil. Her bir bireyin sorumluluğunu alması lazım ve bu işe sudan başlamamız gerekiyor. Çünkü su olmayınca hiçbir şeyin e, canı olmuyor maalesef ki.
Evet. Çünkü tarladan sofraya uzanan o yolculukta emeğin, alın terinin, sürdürülebilirliğin ve üreticinin e, gücü çok önemli. Onunla e, var oluyor. Biz de her hafta o yolculuğun gerçek hikayesini anlatmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim de- destekleriniz için. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Araba sevdası başlayacak birazdan. Birazdan görüşmek üzere.